Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerimiz. Bir konu bir konuk programında yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta stüdyomuzda Türkiye'den gelmiş bir misafirimiz var. İsmail Çetin Hazretleri, Diyarbakır doğumlu, Isparta'da yaşamına devam ediyor. Medrese eğitimi görmüş, birçok sahada da yazmış olduğu ilmi eserleriyle faydalandığımız bir hoca efendi. Şu anda Nakşi şeyhlerindendir aynı zamanda kendisi. Genellikle tasavvuf, fıkıh, akaid, ahlak, cihat ve ahkam üzerinde eserlerini yazıyor. Şu ana kadar 24 tane eseri yayınlanmış. Bunlardan şöyle sizlere birkaç tanesini saymamız gerekiyorsa, Ehl-i Sünnet Nazarı, Müminin İtikadı, Velinin Kerameti, İnsan ve Vazifesi, Ölçüler, Tebliğ, Şuur, Müslüme Genç Şuuru ki bu genç bacılarımız için son derece faydalı bir eser, Reçeteler, Ayetin Esrarı, Dualar gibi birçok eserleriyle kendisini tanıyoruz. Efendim hoş geldiniz. Siz buraya gelmişken lütfettiniz, stüdyomuza davet ettik. Bir tasavvuf erbabı olmanız hasebiyle tasavvuf hakkında sizinle bazı meseleleri görüşelim istedik. Kardeşlerimize tasavvuf hakkında bazı mesajlarınızı almak istedik. Bu hususta bizi kırmadınız. Stüdyomuza kadar geldiniz.
İnşallah, İnşallah Teala hay hay. Emrinize itaat ederim.
İnşallah. Estağfurullah. Efendim, tasavvuf ve tarikatlar hepimizin bildiği gibi birçok kardeşimizin meşreben meşgul olduğu şeyler. Kaynak itibariyle birçok insan asr-ı saadete dayandırıyor. Asr-ı saadet itibariyle olduğunu söylüyor. Bazı kardeşlerimiz de tasavvufun sonradan İslam'a girmiş bir usul, sonradan hatta Hristiyanlardan veya Mecusi İran'dan gelmiş bazı hükümler olduğunu söylüyorlar. Tabii siz bu işin erbabısınız. Tasavvufun ana kaynağı itibariyle tasavvuf ve tarikatlar ne demektir? Ve kaynak olarak nereden geliyor? Bu hususta bir şeyler alalım.
Tasavvuf tevhidin bir bölümüdür. Asr-ı saadette tasavvuf var idi fakat ismi yok idi.
Evet.
İslam'da tasavvuf olduğu gibi Hristiyanlıkta, Yahudilikte yani semavi kitaplarda bütün peygamberlere gelen vahide tasavvuf vardı.
Evet.
Peşine söyleyelim ki Avrupa'da tevhidi bozdukları gibi tasavvufu da bozmuşlardır. Bunu sarf-ı nazar ettikten sonra asr-ı saadette tasavvuf vardı. Tasavvuf önce ne olduğunu bilelim. Tasavvuf Fıkıhtan yani halal haramı tatbik etmekten ibarettir. Nitekim İmamımız Ebu Hanife radıyallahu anhu buyurur ki El fıkhu ma'rifetu mâlin nefsi ve ma aleyha. Fıkıh, nefsin aleyhinde ve lehinde olan hükümleri bilmektir, eşit tatbik etmektir. Asr-ı Saadet'te malum Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 24 sene içerisinde İslam binasını yapmıştır. Bir binanın meydana gelebilmesi için takriben 360 meslekin birleşmesi lazımdır. Ashab-ı kiram amele olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mahiyetinde çalıştıkları için herhangi bir meslekle tanınmıyordu. Birisi normal olarak binanın temelinden başlar, çatısına kadar çıkar, hem camini hem kapısını, badasını, her şeyini yapar bir kişi. Ashab zamanında böyle bir müşkül ortaya çıkmadı, tabi'in zamanında da çıkmadı, tebâ-i tabi'in zamanında felsefi kitaplar tercüme edildi, meslekler birbirinden ayrıldı. Ebu Hanife fıkıhçıdır dediler. Fıkıhçıdır demek, tasavvufçudur demek oluyor.
Evet.
İmam Hasan Basri sofidir dediler. Sofidir demek, fıkıhçı değildir demek değildir.
Evet.
Aynı zamanda fıkıhçıdır ama meslekler bakımından birbirinden ayrıldıkları için isimler takıldı. Şu arada kısa özet olarak tasavvuf 12 şeyden ibarettir. Bu 12 şeyi Kur'an ve hadiste olup olmadığını her ehli insaf rahatlıkla bakabilir, görebilir. T. Tasavvuf T. Tasavvufun başlangıcı uçtur. Tevhid, yani Allah Azze ve Celle'yi bir bilmek. Tenzih, yani mahluka izafeti mümkün olan sıfatlardan Allah Azze ve Celle'yi temizlemek. Üçüncüsü teslim, yani Allah Teala Azze ve Celle'nin buyruklarına fiilen teslim olmak. Yani emirlerini kabul etmek. Takva, yasakların işlenmesinin arzusu geldiği zamanda şiddetle Allah'tan korkmak. Emirlerinin tatbiki zamanında geldiği zaman derhal korkmak. Buna fukaha imtisalül evamir, içtinabül menahi dediler. Yani Allah Teala'nın korkusundan dolayı emirleri yerine getirmek, yasaklardan sakınmak, bu takva. Dördüncüsü tevekkül. Tevekkül, esbablara riayet etmiş olduğu halde Cenab-ı Hak Teala'dan tesiri beklemek. Tasavvuf dediğimiz vakitte T harfi bitti, Sad harfine gelmiştir.
Birincisi sabırdır. Kur'an-ı Hakim'de müteaddit ayetlerde takvadan bahsedildiği gibi sabırdan da bahsedilmiştir. İkincisi sufuvvettir, yani ihlastır. Kur'an-ı Hakim'de birçok ayetlerde ihlastan da bahsetmiştir, hadislerde öyle. Üçüncüsü sıdktır. Sıdk dediğimiz vakitte yani iç dış bir olmaktır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte, Cibril hadisinde iman ve İslam'ı tariften sonra ihsanı tarif buyururken اُعْبُدُ رَبَّكَ كَأَنَّكَ تَرَاهُ فَاِنْ لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَاِنَّهُ يَرَاكَ. Öylece Allah Azze ve Celle ibadet et ki sanki sen onu görüyorsun. Şayet ki görmesen o seni görüp duruyor. Buraya kadar ümmetin ittifakı ile tatbiki olarak tasavvuf vardır. Sonra bunlar bazen farz olur, bazen vacip olur, bazen müstehablar oluyor. Vav geldi, vırd yani zikir. Kur'an-ı Hakim'in baştan sonuna kadar hadislerde zikirden bahsedilmiştir. Vud yani sevgi. Allah'ı sevmek, Allah'ı tanıyanları sevmek, mesela peygamberleri ve tabilerini sevmek. Vud, vefa. Yani Allah'a karşı ve mahluka karşı ubudiyeti ve halkın hizmetini kamilen yere getirmeye azimlemek. F kaldı. F, fakir. Fakirin manası Cenab-ı Hak Azze ve Celle'ye karşı kendini fakir bilmek. Fena yani Allah'ın arzusu için nefsinin arzusunu bırakmak. Mesela zina edesi geldiği vakitte Rabbim Teala bunu haram etmiştir. Bunu benden dilemiyor. Binaenaleyh onun kontrolü altındayım. Öyle ise onun için bu işi terk ederim. Böylece fiilen Allah'ın isteklerini, emirlerini yerine getirip de kendi istek ve arzusunu kamilen terk edene fani denilir. Fena fillah'ın manası da budur. Fert. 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 Hadis-i şerifte Müslim'de rivayet etmiş olduğu üzere sebekal muferridûne. Müferridler öne geçtiler. Sordular. Ya Resulallah, müferridler kimlerdir? Müferridler onlardır ki Cenab-ı Hak Azze ve Celle'yi her nefeste zikir ederler buyurmuştur. Bir de ferdin manası şudur.
Bütün insanlar inkarda olsa dahi ben inkar etmeyeceğim. Tek başıma olsam da Müslüman olarak yaşayayım diye tatbikattır.
Evet. Efendim söz buraya gelmişken şunu sormak istiyorum. Tasavvuf dediğimiz usul belli bir mürşidi kamilin terbiyesi ve eğitimi içerisinde yapılıyor. Peki şu saymış olduğumuz şeyleri bir insan kendi başına bütün bu saymış olduğumuz tasavvuf kelimesini içerisine alan hareketlerle meşgul olsa vuslata erişmesi mümkün mü? Yani gayeye, arzuya ulaşması mümkün mü?
Evet, evet mümkündür, değildir. Şeyh iman şartı değil, tasavvuf iman şartı olur. İman kendisi olur daha doğrusu, bazen amel olur. Ama tatbikat bakımından başkaya ihtiyaç, yani şeyh ve irşad meselesi mürşitsiz olur olmaz. Mürşitsiz olur olmaz ne demek manasında? Cenab-ı Hak Teala Zülcelal Hazretleri bir kimseyi hidayetini dilerse, ehadiyet tecellisiyle olduğu vakitte onu hidayet eder. Hiçbir alime ihtiyacı olmaksızın. Ama vahdet tecellisi var. Adatullah tebliğe bağlamıştır. Her bir mesleki erbabına tevzi etmiştir. Şimdi bir kimse kendi nefsinde ilmi tatbikata muvaffak olamaz.
Evet.
Muvaffak olamaz yani hiç imkansız demek istemiyoruz. %99 şeyhsiz şeriatı tatbikatı imkansızdır.
Evet.
Bir ihtimal muvaffak olabilir. Aya bir kimsenin, bir doktor, cerrahçı, profesör, onun iki omzu arasına bir çiban gelmiştir. Şimdi iki omzu arasındaki olan çibanı bu filozof, profesör, doktor tedavi edebilir mi, ameliyat edebilir mi? Ha, başka bir doktora ihtiyacı var mı? Başka bir doktor olmaksızın bu tedavi imkansız oldu mu? Binaenaleyh başkaya ihtiyaç vardır. Nasıl ki tıp tabibe ihtiyaç vardır. Hukukta hukukçuya ihtiyaç vardır. Hendesede mühendise ihtiyaç vardır. Ve bir kimse bu meslek erbabının kahrini çekmezse, o üstadın kahrini çekmezse, o elinden mahrum oluyorsa, şer'i şerifin tatbikatı için de bir muallime ihtiyaç vardır. Bu muallime mürşid denilir. Asr-ı saadette ashab-ı kiramlar arasında da vardı. 5. asırdan sonra iş bozuldu.
Evet. Efendim bozuldu derken ben de bu noktaya gelmek istiyordum. Günümüzde tasavvuf adeta bir moda haline gelmeye başladı. Bayağı yaygınlaşmaya başladı. Acaba tasavvuf içerisinde de suistimallerin olması, siz bozuldu derken bu bozulmanın yolu yöntemi acaba tasavvuf kanalıyla da olmuş mudur?
Evet, olmuştur.
Hakikisi ve sapık olanları var mıdır? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Evet, olmuştur. <coughs> Evet, olmuştur. 550 senesinden sonra Hululciye gibi meşrepler ortaya çıktı. Yani tasavvufsa felsefe birbirine karıştırdılar. Ondan sonra karışmalar olmuştur. Diyeceğiz ki İmam Malik radıyallahu teala anh'ın bir sözü var. İmam Malik mezhepte müçtehittir, büyük bir alimdir. Ona müracaat ederim. Diyor ki kim şeriatı tutar, tasavvufu bırakırsa fasık olur. Kim tarikatı tutar, yani sofiyim der, şeriatı yani fıkıh ilmini, yani İslam dinini terk ederse bu zındık olur. İkisini birleştirirse hakka kavuşmuş olur. Böylece Mevlana Celaleddin Rumi diyor ki ehvel yeki bineddu, yani şaşı biri iki gördü. Biri hayali idi, biri hakikat idi. Şeriatla tarikatı birbirinden ayrı gösterenler şaşı insanlardır. Ya şeriatı hakikatidir, o çatal olan hayal çatal. Bunu inkar ediyor. Yahut da o biri tarikatı tutmuş, şeriatı terk etmekle hayal görüyor. İkisi de gözünün görüşünden meydana gelmiştir. İkisi birdir. İkisi bir olduğu gibi tasavvuf ile fıkıh eşit bir hikmettir. Buna hikmet denilir. Hikmeti ise çok zeki, nefsin istek ve arzularından kurtulmuş kamil insanın nezareti altında şeriatı tatbik etmek. Yani diyeceğiz tasavvuf şer'i şerifi kamil bir insanın nezaretinde tatbiki öğrenmektir.
Evet.
Bir çırağın bir hostanın yanına gidip de tornacı olabilmesi için çalışması gibi.
Evet. Efendim burada yine bir şey sormak istiyorum. Tasavvuf dediğimiz zaman tabii birçok tasavvuf büyüğü aklımıza geliyor. Mesela bunlardan İbrahim Ethem Hazretlerini veya bir Yunus Emre'yi veya bunlar gibi olan birçoklarını bir tarafa itmemiz mümkün değil. Onların yaşantılarına baktığımız zaman birçok zorluklar veya birçok imtihan elemeden sonra tasavvufa kabul edilmiş geçmişte insanlar. Ama şu anda bakıyoruz, kim arzu ederse çok rahatlıkla, çok kolaylıkla imanın hakikatlerini bilemeyen insanlarımız bile tarikatın içerisine rahatça girebiliyorlar. Buradaki çözülme nereden başladı acaba? Niye bu kadar kolay oldu? Niye bu kadar rahat oldu?
Selef ve halefin, yani önceki ve sonraki meşayihin ittifak ettikleri bir mesele vardır. Her şeyden önce teshihi i'tikat.
Tasih-i itikad ettikten sonra tasavvufa girmek ve sonra riyazete girmek vardı. Fakat bizim zamanımızda iman gayet tehlikeye düştü ve madde bizim gözlerimizi mana aleminden kamaştırdığı için müşkülleşmiştir. Şu andaki meşayihler vuslatı kast etmiyorlar. Hakiki veli olsun diye tarikat vermiyorlar. Küfürden, fısk ve isyandan kurtulsun diye veriyorlar tarikatı. Bu bakımdan şimdi tarikatın kalıntısı tatbik ediliyor.
Evet.
Tarikatın kalıntısı tatbik edildiği için bir mürşidin etrafında 10.000 kişi var iken bir kişi halife olamıyor. Bakıyoruz ki önceki gayretlerine İmam Rabbani gibi elini tutan 360 kişi ve elini tutmakla halife olmuştur.
Evet.
Diyeceğiz ki şimdiki mürşitler imanı nazar itibara aldıkları için zikir yapsın, burhan onun kalbinde tezahür etsin, burhan tezahür ettiği vakitte isyanı bırakacak. Ama önceki meşayihte burhan mevcut idi, kemale erdirmek için çalışıyorlardı. Aradaki fark budur.
Efendim, bir başka ince nazik nokta da günümüzde birçok meşayih ve bu meşayihe bağlı birçok müridan var. Bir şeyhe tabi olanlar diğer şeyh hakkında bazen ağza alınmayacak sözlerde bulunuyorlar, bazen bühtanlarda bulunuyorlar. Mevcut mürşidi kamiller arasında maddi veya manevi böyle bir diyalog var mı? Onlarla görüşmeler, diyaloglar meşreben, mezheben ne durumdadır?
Bu da çok mühimdir. Yani buna da var yok meselesiyle dönecek hep <coughs> ihtilaf önceki meşayihler arasında da vardır. İftirak yoktur. Yani görüşleri birbirinden ayrı olduğu halde beraber idiler.
Evet.
Gerek mezhepte olsun, gerek tarikatta olsun böyle idi. Ama şimdiki öyle değildir. Şimdi hakikatten daha ziyade şahıslar peşine düşülüyor. Şahıslar peşine düştüğü için de dinde cehalet fazladır. Onun için birisine tabi olan öbürünü nekız eder, tenkiz eder ayağa. İnsan amcasını sövdüğü vakitte babasını sövmez mi? Elbette ki amcasını söven babasını sövmüş demektir.
Binaenaleyh şer'i şerife uygun bir meşayih tenkit edilmez. Önceki meşayihten birisi ayrılıp da diğer şeyhe gittiği vakitte elhamdülillah onun yükünden kurtuldum derdi. Ama şimdiki nakıs ve cehalet fazla olduğu için benden ayrıldı, münafık oldu denilir. Bu nakıslardandır. Kamil meşayihte böyle bir şey yoktur. Kamil meşayih 12 tarikat meşayihi şu anda şimdiye kadar ben takriben 60 meşayih gördüm. Bu 60 meşayih kabul ettiğim meşayihtir. Şeyh olup da kabul etmediğim vardır. Veli olabilir, veli mürşid değiller. Bunlardan İyyâke na'budun'da birleştiğini ve İyyâke nesta'in'de birleştiğini, İhdina sırat-ı müstakim'de birleştiğini gördüm. Aralarında ihtilaf yoktur. Temelde ihtilaf yok, tatbikatta ihtilaf yok. Tatbikatın keyfiyetinde bazı ihtilaflar var. Vay efendim gizli zikir etsin, cehri zikir etsin. Bu gibi ihtilaf sayılmıyor. Birbirine gayet bağlıdırlar ve birbirine dua etmektedirler. Ve hatta diyebilirim ki çok meşayih biri hasta olduğu vakitte hastalığın acısını paylaşmaktadır.
Allah razı olsun. Evet. Efendim tabi tasavvuf bir ummandır. Bu ummana daldıkça insan çok şeylerle karşılaşıyor ama malum ki vaktimiz oldukça az. Amsterdam'a gelmişken buradaki Müslüman kardeşlerimize veya tasavvufa meyilli olan kardeşlerimize televizyonumuz aracılığıyla vermek istediğiniz bir mesaj varsa son söz olarak onu alalım efendim.
Benim nefsim her Müslümandan daha ziyade mesaja muhtaçtır. Müslümanlara mesaj verme imkanım yoktur. Lakin Hazreti Ömer radıyallahu anh'ten bir söz aklıma geldi. Horasan tarafına tebliğcileri gönderdikleri vakitte şöyle buyurdu. Kûnû keennekum şâmmetun beynen nâsi. Sizler insanlar arasında yüzün benegi gibi besbelli olunuz. Binaenaleyh derim ki nerede olursa olsun Müslüman fasıkı, kafiri, asiyi İslam'a imrendirmelidir. Allah Teala Azze ve Celle bize o hasleti nasip etsin. Size de teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz. Evet kıymetli izleyicilerimiz, bu haftaki konuğumuz Nakşi şeyhlerinden Ehl-i Sünnet alimi muhterem hocamız, Diyarbakır doğumlu, Isparta'da yaşamını sürdüren İsmail Çetin Hoca Efendi'ydi. Kendilerine teşekkür ederken bir başka sohbette sizlerle yine birlikte beraber olmak istiyoruz. Hoşça kalın efendim.